İnşallah bu maçı telafi ederler.
Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz. Karasuspor, Çayırovaspor ilk Talha. Hakem devam dedi. Ertan. Furkan. Furkan Şimşek içeri doğru gönderdi. Kalecimizin vuruşu direktler döndü. Bir kez daha Melih geriye döndü. Yunus'tan bir kez daha kalecisine geri pas. Azat yükseliyor. Kafayı İsmail vurdu. Kerem Asaf'a çok sert bir hareket ama
İçerisinde hem saha dışında dostane bir havada maç geçti. Bu maç da öyle geçiyor. Yani futbol e, şu anda Karasuspor'un bir hata var. Futbol diyorum. Evet. Şimdi Karasuspor evet biraz daha ama çıkarken kaptırılan bu toplar son derece e, tehlikeli. Ki hakemin de
Çayırova Spor'da. Evet, o bölgedeki futbolcu yerde kaldı. Melih İlyas Bıçakçı. Sol kanattan geliyor. Talha Taşkın içeride baktı. Ortasını yaptı. Kerem Asaf şimdi kafayı vuruyor. O bölgede Ersan Çilingir topu kontrol etti. Polat girdi araya. Bravo Mert. Hüseyin Budak, Ensa, İlyas Bıçakçı. üç futbolcu var. Talha Taşkan şimdi kalecinin yanı yana. Kalecinin üzerine geldi. Azat kafayı vuruyor. Talha geçirirse tehlikeli olabilirdi. Geçmedi. Ahmetcan geldi o bölgede. Mert sağ kanattan geliyoruz. Talha Taşkın ceza alanına doğru gidiyor. Talha ortaya doğru içerisini yaptı. Kerem Asaf vuramıyor. Kerem çok etkili olamıyor Karasuspor en azından bu dakikaya kadar. Şimdi hakem işaretini verdi. Kerem korner atışını kullanıyor. üç futbolcumuz var. Can vurdu. İlyas Bıçakçı'nın önünde kaldı. Bir kez daha içeriye doğru orta. Kaleci Ersen Çilingir topu alıyor. Şu ana kadar öyle çok üst düzey bir pozisyon izleyemedik. Şimdi Çayırova Spor sağ kanattan Ertan. O bölgede İlyas Bıçakçı geldi. Azatlarım yerde bakıyoruz. Hakem kalk dedi Azat. Diğerde yedi numaralı Emirhan Çuvalcı vardı. Kerem Asaf girdi. Hüseyin orada top bir an futbolcuların ortasında kaldı. Şimdi Mert Can Polat arkadan net bir şekilde çekildi. Bakıyoruz sarı kart gelecek. Alt şekilde çekildi. Bakıyoruz sarı kart gelecek. altı numaralı formasıyla Emirhan Varol sarı kart görüyor. Karasuspor hemen öne başlattı. İlyas Bıçakçı. Karasuspor dörde dört görüyor. İlyas uzaklardan vurdu. Out. Hocam bu İlyas Bıçakçı da orada, bakıyoruz top. Şimdi Yunus da Özkan sahipte kaldı. Mert. Mert arkadaşlarına baktı. İleri doğru uzun bir top. Kerem Asaf alırsa tehlike olur. Kerem. Kerem orada yerde kaldı. Hakem bakıyoruz. Devam diyor.
Hazırladılar. Karasuspor tek kişilik bir baraj kurdu. Kerem Asaf Sarıoğlu orada. Şimdi hakem işaretini veriyor. Ümit içeri doğru gönderdi. Uzun bir top. Kalecimizden boşluk var orada. Aman çocuklar. İlyas Bıçakçı uzak. Ahmetcan orada. Talha Taşkan geldi. Ahmetcan bravo. Şimdi Azatlarım sağdan gidiyor. Boşluk var. Azat arkadaşlarına baktı. Azat ceza alanına doğru giriyor. Azat çalımını attı. Üç futbolcunun arasında kaldı. O bölgede kaldı. O bölgede Emirhan Karahan topu uzaklaştırıyor. Usta Ömer, özür diliyorum. İleri doğru uzun bir top. Melih Egeli orada. Melih tehlikeyi yer bırakmıyor topu. Orta alanda top kayıpları sağ kanattan Ahmetcan'la gidiyoruz. Ahmetcan. Ahmetcan. Özkan sahibe doğru top geçmedi. Bakıyoruz Ahmetcan yerde.
Hafta içi maçlara biraz daha federasyonun planlamada dikkat etmesi lazım. Mesela bölgesel amatörlükte neden gece maçları oynanmaz? Dikkat ediyorum, gece maçlarını oynatmıyorlar özellikle. Yani e, otuz kilometre ötede çok önemli bir maç var. Ferizli Spor, Hendek Spor. Hendek şampiyonluk açısından almak zorunda. Ferizli de e, Ferizli de Karasu.
Ahmetcan arkadaşlarına baktı. İlyas kendini gösterdi. Ahmetcan içeri doğru gelen top. İlyas kafayı vurdu. Yağız Efe Bektaş. Şimdi üç futbolcumuz var. Korner. Korner. Karasuspor'da orada hem Yağız. Bravo Hüseyin. Bravo Hüseyin. Ömer Karahasan'a izin vermediler. Şimdi müthiş bir çalım. Yağız Efe üçe iki yakaladık. Geçerse tehlikeli olur. Talha Taşkın'ın önünde gol. Gol mü bakıyoruz? Boştaydı Mert. Müthiş bir paslaşma. Şimdi geliyoruz. İlyas Bıçakçı ile orta alandan Karasuspor. İlyas. İlyas sağ kanat Talha Taşkın kaçtı. İlyas Talha'ya doğru. Talha ortasını yaptı. Yağız Efe vurursa gol olur. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Gösteriyor. Ümit. Hakem işareti geldi. Ümit içeri doğru gönderdi. Üç futbolcumuz var o bölgede, kaleye doğru vuruş. Çayırovaspor gole yaklaştı. Şimdi Emre Sofuoğlu kafayı vurur o bölgede. Mertcan yükseldi. Top Karasusporlu Yunus Özkan. Mert bir kez daha yükseldi. Mert yerde kaldı. Emre Sofuoğlu, Talha Taşkan. Talha Taşkan'dan hatalı pas. Tehlikeli olabilir şimdi. Salih Selim Çakır kaleciyle karşı karşıya. Salih vuruşu out.
Çayırova Sporlu futbolcu yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Onur Çelik. Onur. Onur. Sağ kanatta Salih. Salih içeri doğru yaptı ortasını. Onur'un vuruşu üst direkte patladı. Aman çocuklar. Aman. Talha Taşkan. Talha'dan güzel bir pas. Ahmet alırsa tehlikeli olur. Ahmet orada geçti futbolcular. Şimdi Yunus'un önüne. Ahmetcan ceza alanının içerisinde offside. Offside, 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 offside. Hüseyin, Yağız Efe ikilisi kaçtı. Yağız Efe'den müthiş pas. Ozan Demiralay. Şimdi sol kanada Hüseyin Budak. Ceza alanının içerisindeyiz. İçeri doğru gönderildi. Üç futbolcumuz var. Ömer Sina yetişemiyor. Orada bir çekişme vardı. Hakem bir kez daha uyardı. Şimdi Salih geliyor. Salih içeri doğru gönderdi. Onur'un vuruşu out. Mert'ten güzel bir top. Özkan sahip. Şimdi Yağız Efe'nin önünde. Yağız Efe. Yağız Efe kontrol etti. Hüseyin Budak içeri doğru çıkarttı. Geçmedi. Yine geçmedi. Ve bir puana bir puana razı olduk. Kendi